Diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Yeni güne başlarken küresel piyasalar anlamında biraz önce fiyatlamayı tamamladık. Belki de fiyatlamada en dikkat çekici başlık gümüş tarafıydı. Rekor seviyenin ardından bir miktar geri çekildi ve yeni günde şu sıralarda %2,5'luk bir yükseliş var. Nasıl okumak gerekiyor bu tabloyu?
Açıkçası gümüşteki yükseliş gerçekten şaşırtıcı. Az önce siz de söylediğiniz petrolle hemen hemen aynı fiyata gelmesi, hatta petrolün üzerine gitmesi gerçekten şaşırtıcı. Ben bunun çok fazla sürdürülebilir olduğunu ne yazık ki düşünmüyorum. Sebebi şu, bu kadar sert bir hareket olması bir düzeltme hareketini beraberinde getirmesi gerekir gibi görünüyor. Zaten Cuma günü itibariyle biraz teminat seviyelerinde artışlar olduğunu görmüştük gümüşle ilgili gümüş kontratlarında. Vadeli kontratlar üzerinde bir baskı olabilir. Burada dikkatli olmak lazım. Şunu tabii ki söyleyemiyorum. Yani evet, gümüş buraya kadar geldi, buradan sonra gitmeyecek demek çok mantıklı bir açıklama değil. Ama burada risklerin biriktiğini düşünüyorum. Bu biriken riskler tarafında da gümüş trade edenlerin çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla oraya bir bakmak lazım. Altın da daha sağlıklı bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönem altın için olumlu görüntü devam edebilir ama gümüşte bir düzeltme olma ihtimali biraz yüksek.
Dönelim buradan isterseniz piyasaların biraz gündemine. Şimdi yeni haftada merkez bankalarının, özellikle Japonya'nın, İngiltere'nin ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Ama bu merkez bankaları arasında herhalde geçtiğimiz hafta Fed'den sonra biraz daha merakla beklenen Japonya gibi duruyor. Çünkü hem tahvil faizleri tarafında hem de para birimi tarafında değer kaybıyla son dönemdeki hareketleri dikkat çekmişti. Şimdi tüm merkez bankaları faiz indirirken Japonya'dan bir faiz artışı bekleniyor. Bu tabloyla birlikte nasıl değerlendirmek gerekiyor? Acaba bölgeden küresel risk iştahına etki edebilecek bir risk dalgası oluşabilir mi sizce?
Yaklaşık 1,5 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam Japonya'nın da böyle bir sert hareketle bütün piyasalar sarsılmıştı, dalgalanmıştı.
Evet.
Şimdi bu kadar sert bir hareket beklemiyoruz çünkü carry pozisyonlarının ciddi azaldığını görüyoruz. Orada muhtemelen bir faiz artırımı gelecek gibi, yani global büyük merkez bankalarının biraz daha aksine ECB'nin, işte İngiltere Merkez Bankası'nın bu parasal gevşeme yaptığı dönemde orada farklı bir hareket gelecek gibi. Bu genel olarak risk iştahını bence sınırlandıracak bir hareket. Çünkü carry tarafında ciddi anlamda kullanılıyordu.
Hı hı.
Carry'nin biraz daha 2026 yılında belki gelişmekte ülkelere kayacağını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla Japonya'da bir faiz artırımı bence gelecek. Ama önümüzdeki dönemde risk iştahını az bozucu etkide olacak. Çok fazla risk iştahını bozucu olmayacak. Diğer merkez bankaları için de az önce ben ECB'den ziyade İngiltere Merkez Bankası merak ediyorum. Oradan bir sürpriz çıkabilir. Çünkü son birkaç karardır orada bölünmüş bir merkez bankası var.
Hı.
Fakat İngiltere'de de işler çok iyi gitmemeye devam ediyor. Hem enflasyon tarafında hem büyüme tarafında çok iyi gitmiyor işler. Bence oradan değişik bir karar çıkma ihtimali, sürpriz çıkma ihtimali de yüksek.
Peki şimdi sürpriz ihtimal deyince tabii aklıma biraz daha ihtimaller üzerinden son dönemde konuştuğumuz Rusya-Ukrayna konusu geldi. Burada da üst düzey heyetler Berlin'de bir araya geldiler. Temaslar devam ediyor ama Reuters kaynakları diyor ki Ukrayna NATO hedefinden vazgeçti. Böyle bir noktaya gelmiş durumda. Piyasa şu an bu başlığı nasıl okuyor sizce?
Açıkçası Ukrayna-Rusya tarafında bence piyasa ılımlı iyimser diyebilirim. Bence biraz fiyatlandı. Çok fazla olmasa da biraz fiyatların içerisinde. Çünkü Amerika'nın bu noktada kararı vermiş olması bence önemli. Avrupa Birliği'nin de bu kadar elini çabuk tutmaya çalışıyor. İşte şeylerin dondurulmasıyla alakalı, Rus varlıklarının dondurulmasıyla alakalı, işte Ukrayna'ya destekle alakalı. Onlar da farklı bir ses çıkarmaya çalışıyorlar. Burada biz de varız demeye çalışıyorlar. Açıkçası ben 2026'da burada bir barış ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Avrupa açısından, Avrupa ekonomisi açısından da bence orta uzun vadede çok olumlu bir sonuç ortaya çıkacak ama siyasi olarak farklı bir mekanizma, yani etkili olduğunu göstermeye çalışıyor Avrupa. Ne kadar başarılı olur tartışılır ama ben biraz fiyatların içinde olduğunu düşünüyorum. Tamamen gerçekleşirse önümüzdeki yılın iyi hikayelerinden bir tanesi olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.